Gemi zaten uzun zamandır su alıyordu. Dümen tutamıyor Erdoğan ve çevresi. Yavaş yavaş karaya vurmak üzere ve mürettebat biraz birbirine girdi galiba.
Yeni bir Mecra'dan merhabalar. İktisatçı Mustafa Sönmez ile birlikteyiz. Mustafa Sönmez siyasi analizler, ekonomik analizler de yapan bir araştırmacı. Berat Albayrak dün akşam saatlerinde sosyal medya hesabından istifa ettiğini, sağlık nedeniyle istifa ettiğini duyurdu. Bu saat itibariyle bugün öğleden sonra saat 15.30 itibariyle hala bununla ilgili resmi bir açıklama yok. Az önce geçen haberlere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan MYK toplantısı sonrasında bu konuyla ilgili açıklama yapması bekleniyor. Gerçekten bir muamma, hükümete yakın medya bunu uzun süre görmedi ama akabinde bunu dolaylı olarak hükümete yakın isimler üzerinden teyit etti. Bu iş alternatif medya, yeni medyaya ve sosyal medyaya kaldı. Ne oluyor? Ali Babacan bu istifa değil, iflas beyanıdır dedi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Sönmez?
Yani Ali Babacan'ın tespiti yanlış değil. Gerçekten AKP rejimi bir müflis tüccar halinde. Dışarıdan zaten özellikle Merkez Bankası'nın hali pürmelali dikkate alınarak bir müflis muamelesi görüyor. Bir müflis gibi borç para istediğinde herkese 3'e verilen, 3 faize verilen Türkiye'ye ancak 6-7 faize veriliyor. Dolayısıyla gemi zaten uzun zamandır su alıyordu. Dümen tutamıyor Erdoğan ve çevresi. Yavaş yavaş karaya vurmak üzere ve mürettebat biraz birbirine girdi galiba. Bazıları da gemiyi erkenden terk etmeye meyletti. Bir müflisin inişi, bir batık geminin karaya vuruşu olarak niteleyebiliriz aslında.
Az önce Merkez Bankası Herkesin %3 faizle bulduğu parayı %6-7 faizle bulduğunu, bulabildiğini söylediniz. Bu bir tefeci faizi gibi olarak algılamak mümkün mü?
Elbette, yani hazine borçlandı dışarıdan. Dışarıdan çok yüksek faizle borçlanmak zorunda kaldı. Çünkü dışarıdan kredi istediğiniz zaman önce sizin risk karnenize bakıyorlar. Yani risk karneniz yüksekse size ona göre bir faiz faturası çıkarıyorlar. Türkiye'nin risk primi bütün benzer ülkelerden ayrışmış durumda. CDS dediğimiz risk primi. En yakınındaki Güney Afrika'dan, Meksika'dan, buralardan epey uzaklaşmış, ayrışmış durumda. Ona göre faiz bir şey yapıyorlar. En son hazine borçlanırken çok yüksek faizlerle, tam tefeci faiziyle borçlanmak durumunda kaldı. Bu dediğim gibi dış dünyadan yakından takip edilen, özellikle Merkez Bankası'nın durumu yakından takip ediliyor. Bunun herkes farkında.
Uluslararası sermaye, yani aslında kapitalist dünya Merkez Bankası'nın başkanlarını bağımsız, kimsenin müdahale etmediği, siyasi etkilerden arındırılmış bir pozisyonda görmek istiyor. Kapitalist dünyanın işleyişi bunu gerektiriyor. Ancak 6 Temmuz 2019'da Murat Çetinkaya görevden alındı. Önce uzun uzun Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından suçlandı, ihanetle suçlandı. Akabinde görevden alındı. Murat Uysal yerine atandı. Ama şimdi de hafta sonu Naci Ağbal yerine getirildi. Cumhurbaşkanı'nın atmış olduğu bu dikiş tutmadı mı? Yani Murat Çetinkaya tamam, eyvallah, hani o hükümetin direktiflerini duymuyor, uymuyor. Murat Uysal da mı böyle yaptı? Ne oldu da bunu değiştirme ihtiyacı hissettiler?
Mesele Murat Uysal'la ilgili değil. Mesele politikaların yanlışlığıyla ilgili. Erdoğan emrini hiçbir şekilde bir ismi bulmasına rağmen faizlerle ilgili Murat Uysal kendi başına bir inisiyatif geliştirmedi. Merkez Bankası da geliştirmedi. Yani bütün attığı adımlar Merkez Attığı adımlar saraydan bağımsız adımlar olmadı. Yanlış olan şey sarayın politikalarıydı.
Evet.
Dolayısıyla burada Murat Uysal'a herhangi bir şey bulmalı. Yerine getirdikleri kişi de hiçbir şekilde sihirli bir dokunuşla işleri yoluna koyabilecek durumda değil. Yanlış olan şey kişiler değil. Yanlış olan şey politikalar. Erdoğan'ın yaklaşımı. Erdoğan faizi düşürerek enflasyonu kontrol edebileceğini iddia etti. Bütün dünyaya bunu ilan etti ama hiç öyle olmadı. Faiz düştüğü halde enflasyon yükseldi. Ve büyük bir güvensizlik oluştu. Artan güvensizlikle beraber döviz fiyatları yükseldi, altın fiyatları yükseldi. Böyle bir bocalama içinde şimdi tekrar bir hamleyle bu bir kişi işiymiş gibi Murat Uysal'ı günah keçisi ilan edip yerine kendisine çok sadık bir kişi olarak Naci Ağbal'ı hiç bankacı olmadığı halde göreve getirdi.
Berat Albayrak bir süre önce dövizi durdurmak sorun değil, onunla uğraşmıyoruz, onu indirmek için uğraşmıyoruz diyordu. Faizi yükseltirsiniz, dövizin yükselişi de durur diyordu. Gerçekten böyle mi? Zira istifa ettikten sonra küçük de olsa bir düşüş oldu dövizin yükselişinde.
Şimdi bu dövize olan talep ya da güvenli liman olarak döviz tercihi güvenle ilgili belli bir ölçüde. Yani siz yurttaş olarak cebinizde bir birikiminiz varsa enflasyona karşı paranızı korumak için eğer banka yeterince size faiz vermiyorsa Türk lirası, onu Türk lirası olarak kalmazsınız. Daha güvenli olarak düşündüğünüz dövize gidersiniz. Hatta altına yönelirsiniz. Tercihtir. Yani bu anlaşılır bir tercihtir. Orada güven meselesi önemli. Yani bu iktidarın en önemli sorunu hem içeriye hem dışarıya güven vermekten uzak bir iktidar olması, yol haritasını kaybetmiş olması ama en önemlisi bir tek adamın iki dudağı arasında kararların alınıyor olması. Yani liyakata hiç önem verilmemesi ve yetkilerin delege edilmemesi. Şimdi bunun farkında olan yabancılar Dolayısıyla ihtiyatlı davranıyorlar, gelmiyorlar, tercih etmiyorlar ya da vurkaç yapıyorlar.
Evet.
Yani spekülatif işler ancak yapıyorlar. İçerideki aktörler de benzer şeyler yapıyorlar. Şimdi bugün yani bu değişiklikten sonra dövizin düşmesine aldanmamak lazım. Yani bunlar puslu havalar. Bu puslu havalarda birileri döviz yeterince yüksekken satayım, düşsün, düştükten sonra tekrar alırım hamlesi yaparlar. Bunu özellikle büyük kurumsal yatırımcılar yaparlar. Yani muhtemeldir ortadaki bu puslu havadan çok ciddi bir potansiyel gördüler ve Türk lirası almak için ellerindeki dövizleri sattılar. Şimdi Türk lirası biriktiriyorlar. Bir süre sonra o Türk lirasıyla düşen fiyattan döviz toplamaya devam edecekler. Yükselince tekrar satacaklar. Yani ortada böyle birdenbire bir sihirli dokunuşla beraber güven gelmesi ve döviz fiyatlarının düşmesi hadisesi yok. Yok. Bunlar arızi, geçici şeylerdir. Böyle dönemlerde, konjonktürlerde olur. Aldanmamak lazım. Yani bugün düşer, yarın tekrar ciddi bir şekilde yükselir. Özellikle spekülasyon yapan, ki spekülasyon da bu işe mündemiçtir, içkindir. Yani olur. Kimseyi de suçlayamazsınız. Adam bugün satar, yarın alır. Bu serbest. Bunu kısıtlamıştı bir süre önce Merkez Bankası ama sonra tekrar önünü açtılar. Dolayısıyla bu inişlere fazla aldanmamak gerekir. Asıl olan politikalardır ama politikalarda bir değişiklik yok. Yani olacağını da ben beklemiyorum. Erdoğan'ın bu tek adamlık sevdasından ve onun yönetim biçiminden vazgeçmedikçe bu arızalar hep olur. Bu kadrolar gelir gider. İşte şimdi de Nurettin Canikli'nin ismi dolaşıyor. Binali Yıldırım dolaşıyor. Yani kendisine sadık, kendi güvenebileceği isimlere yetkileri veriyormuş gibi görünüp aslında yetki falan vermiyor. Ne yapılacağını yine Erdoğan tayin ediyor. Onlardan sadece uygulama istiyor ve itaat istiyor, öyle diyelim.
Evet, oğluna güvenmiyor, damadına güveniyor diye biliniyordu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Aile içerisinde bu anlamda bir kriz var mı? Siz böyle bir şey görüyor musunuz?
Yani ailesel ilişkileri bilemem. Ama ortada olan bir şey yönetemediler. Yani Erdoğan kasaya damadını oturttu. Fakat dükkan çalışmadı. Dükkan çalışmadı.
Ve damat kasayı terk edip gitti. Dükkan niye çalışmıyor? Esas mesele o. Yani dükkana müşteri niye gelmiyor? Niye güven yok? Esas mesele bu. Bunu tesis edemiyorlar. Bunu tesis edemeyince olmaz. Şimdi müşterinin gelmemesinin en önemli nedenlerinden biri de müşteri kasada damat falan görmek istemiyor. Yani kurumsal bir yapı görmek istiyor. Başından beri Erdoğan hükümetine 2018'den beri Batı'dan yapılan en önemli eleştirilerden biri bu çağda bu nasıl bir şey? Yani bu işe ehil olmayan, yeterli olmayan ama kan bağı olan birini böyle bir mevkiye getirmesi eleştiri konusu yapıldı. Ondan dolayı da insanlar paralarını getirip teslim etmediler, yatırım yapmadılar. Yani bu çünkü çağdaş kapitalizmin de kendine göre kuralları var. İşin ehli mi orada duruyor? Yargı bağımsız mı? Taraf ihtilaf olursa güvenebilir miyiz? Yarını belli mi? Yol haritası var mı? Bu soruları soruyor. Bunları göremeyince de son 3 senedir yabancılar uzak duruyorlar. Yabancıların uzak durduğu bir ekonomi olarak Türkiye ekonomisi çalışmaz, işlemez, işlemiyor. Çünkü yapısı böyle kurulmuş. Mutlaka güven vermesi gerekiyor. Şu ana kadar bu güveni verdiğini söyleyemeyiz. Bundan, yani bu zihniyetle de veremez bu güveni. Onu söyleyelim.
Trump'ın damadı da, Cumhurbaşkanı'nın damadı da işte bir ilişkileri vardı, bir diyalogları vardı. Trump rahat bir şekilde Erdoğan'ı arıyordu, Erdoğan Trump'ı arıyordu ve Trump Amerika'da kaybetti. Yeni yönetim ya da orada yönetimin değişiyor olmasının bu istifada bir etkisi olduğunu düşünüyor musunuz? Halk Bankası davası bağlamında bir değerlendirebilir misiniz?
Erdoğan'la Trump ilişkisi yine kurumsal çağdaş devlet ilişkisi değildi. Bu daha ahbap çavuş ilişkisi, enformal, şeffaf olmayan bir ilişkiydi. Bunun yarattığı çok ciddi deformasyonlar var tabii. Şimdi Biden'ın iktidara gelişiyle beraber Amerika'da bu karartmalar bir kere aydınlığa çıkarılmak istenecek. Burada örtülen ahbap çavuş ilişkisiyle yönetilen bir takım şeyler, dosyalar ortaya çıkarılacak. Bunların arasında bu İran meselesi, İran'a ambargo, zarrab, altın meselesi, oradaki turnike, buna müdahil olan bankacı, siyasetçi, bunlar ne varsa bunlar sanırım yeniden sümen altından çıkarılacak. Çünkü bunların Trump'ın telkiniyle sümen altı edildiği biliniyor. Bunun da tabii korkusu ve endişesi var hükümette. Yani biz bu durumda Trump'la bu işi halletmiştik. Belli bir dengede tutuyorduk. Şimdi yeni baştan başımıza neler açılacak diye. Bunun endişesi de var. Ama münhasıran özel olarak bundan dolayı damat Albayrak tekneden atladı diyebilir miyiz? Buna dair bir elimde ipucu yok. Damadın ismi daha önce çalıştığı Çalık grubundaki bankadaki görevinden dolayı geçiyor. Olabilir de olmayabilir de. Yani burada çok özel bilgilere sahip değilim.
Süleyman Soylu'nun istifası söz konusuydu ve Cumhurbaşkanı bunu kabul etmedi. Damadın Berat Albayrak'ın istifasını kabul eder mi? Öngörünüz nedir? Böyle bir istifa yöntemi nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi burada bir duygusallık olduğu görünüyor. Yani damat Albayrak kırılmış, incinmiş gibi duruyor. Bunu istifa ediş yönteminde de, istifa metninde de görmek mümkün. Tabii şimdi devlet işlerine böyle akraba ilişkilerini karıştırdığınızda her tür alınganlık, incinmeler, duygular, kaprisler işin içine, yani sizin bakan olarak atadığınız kişi özel muamele istiyor. Damat olduğunu da hatırlanmasını istiyor. Ama devlet işleri hele bu çağda bunları kaldırmaz. Dolayısıyla burada böyle bir durum var. Ben Erdoğan'ın da kızdığını düşünüyorum, öfkelendiğini düşünüyorum. Yani biri incindiğini söyleyerek bir tür ceketini alıp giderken Bir anlamda posta da koyuyor. Öyle diyelim argo tabirle. Erdoğan da bu davranışı hazmetmeyecektir. Yani Soylu vakası gibi olmaz. Sanıyorum o da ciddi öfkeli. Bir geri dönüş söz konusu olacağını sanmıyorum. Arayışlar içerisine girmesi, işte Nurettin Canikli isminin yavaş yavaş daha çok konuşuluyor olması burada gemilerin yakıldığını da bize söylüyor.
Albayrak ailesinin kontrolündeki Turkuaz Medya muhalefete mi geçer dersiniz?
Sanmıyorum. Sanmıyorum. Yani orada Erdoğan'a rağmen bir şey yapamazlar. Hala Erdoğan her şeye hakim durumda. Böyle bir şey olacağını sanmıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kal.